Evet arkadaşlar, nerede kalmıştık? Bu soruda kalmıştık. Şimdi akım bölüştürme kısmına başlıyoruz arkadaşlar. Ee, şimdi şekilde bir devre parçası verilmiş size K L arasında işte. Şimdi buradan gelen akım bakın arkadaşlar bu tarafa doğru üç geçmiş. Yani şöyle üç gitmiş. üç amperlik bir akım. Bu tarafa doğru yedi amperlik bir akım geçiyor. üç, yedi. Başlangıçta o zaman ne kadarlık bir akım gelmiş buraya? onluk bir akım gelmiş. Yani I bir akımımız on olacak. E şimdi bölüştürmeye devam edelim. üç buraya kadar geldiniz üç. yedi buraya kadar geldiniz. Şu köşeye kadar yedi olarak geldiniz. Bu tarafa altısı gitmiş. altı böyle gidiyor. E geri kalan bir nereye gidecek? Bu yönde gidecek. Devam ettirin. bir geldi böyle. Birlik akım geldi. E burada üç vardı zaten. İkisi birleşti. Buradan kaç olarak geçecekler? dört amper olarak geçecekler. E bu da on amperde. E bize bakın burayı soruyor. Ve burayı soruyor. Ne oldu? I bir bölü I iki dediğimiz oran on bölü dörtten beş bölü iki olmuş oldu. Dikkat edin arkadaşlar, bu tarz soruda bu şekilde yapıyoruz. İşte buraya bir ampermetre bağlasaydı kaçı gösterir derse buradan ne kadarlık bir akım geçti? bir amperlik bir akım geçmiş oldu. Devam edelim bakalım. Evet arkadaşlar, pillerin bağlanmasıyla alakalı bir soru. Şimdi işte bir devre verilmiş bize. Hani volt yerine E M K deniliyor. Elektromotor kuvveti arkadaşlar. Aynı anlama gelecek. İkisinde birimi volt olacak yani. Volt öğrendiyseniz o şekilde yapabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yok şu an için. Ana koldan geçen akım I'yı soruyor bize. <coughs> Önce bir pilleri arkadaşlar düzenleyelim. İki tane paralel pil verilmiş ise siz ne yapıyordunuz? Bunun bir tanesini alıyorsunuz. Yani artı eksi bakın yönünü değiştirmiyorum pilin olduğu gibi otuz. Şimdi bakın bu bu yönde akım yolluyor. Bu da artıdan bu yönde. Yani ikisi diğer pilde bakın şu şekilde çiziyorum. Artısı bu tarafa bakacak şekilde. Yani ikisi de aynı yönde akım yollayacak. Ne kadarmış bu? yirmi voltmuş. Bu düzgün bağlanmış. O zaman toplam voltum ne kadar oldu benim? elli volt oldu. E, direncim ne kadar benim? on. Hani vır vardı. Ohm yasam. Ne olacak? elli volt. Direncim on. Direncim on. Gerilim elli. O zaman akımı kaç bulacağım? beş bulacağım. E, voltumuzu sormuş bize elli. Akımımızı sormuş beş.
Cevabımız Ceyhan oldu arkadaşlar. Hemen ufak sorunun üstünde bir şey daha göstereyim. Peki şöyle olsaydı, bu bu şekilde bağlanmış olsaydı. Yani burası eksi, burası artı olmuş olsaydı ne olurdu? E şimdi bakıyorum pillerden, paralel pillerden yine bir tanesini aldım. Bakın yönünü aynı bırakıyoruz. Aynı kabul ediyoruz. Bu şekilde otuz yazdım. Şimdi bakın arkadaşlar, bu böyle akım yollarken bu böyle zıt yönde bir akım yollayacak. O zaman bu ters bağlanmıştı. Zaten şöyle teli açmayı düşündüğünüz zaman, düz hale getirdiğiniz zaman tel bakın bu hale gelmiş oluyor. Yani artısı bu tarafta, eksisi bu tarafta olmuş oluyor. O zaman bu da yirmi volttu. Ters bağlandığı zaman çıkartıyorsunuz. Kaç olacak o zaman? Büyükten küçüğü çıkartın her zaman. otuzdan yirmiyi çıkarttınız. O zaman sizin voltunuz ne kadar olacak diyorum? on. E, V eşittir I çarpı R idi. Yani V toplamımız on oldu. I R de R'si on, V'si on. O zaman akımı kaç bulacaksınız arkadaşlar? bir bulursunuz. Soruda ufak bir değişiklik yaptığınız zaman sonuçlar değişti. Dikkat edin. Bağlanma şekli önemli. Yönlerini tayin ederken kurallara dikkat. Evet arkadaşlar, bakalım hemen bu soruya da. Şimdi akımların yönlerini belirleyeceğiz. Daha doğrusu pilden çıkan akımların yönlerine dikkat. Şimdi bu bu yönde gönderecek. Artıdan çıkartıyoruz akımı. Bu bu yönde gönderecek. Buradaki pil de bu yönde gönderecek. Şimdi yirmi dört sekiz daha otuz iki, burada altı var. Bu ikisi aynı yönlü gönderiyor. Bu zıt gönderiyor. O zaman ne yapıyoruz? Aynı yönlü gönderenleri topluyoruz arkadaşlar. yirmi dört ile sekizi topladık. Kaç oldu? otuz iki. altı bunlara zıt yönde gönderdi. O zaman eksi altı diyorum. O zaman benim sonucum otuz ikiden altı çıkarsa yirmi altı buldum. Bu benim V toplamım. Yani devredeki toplam gerilim. yirmi altı çıkacakmış. Devam edelim. Bize akımı soruyor. İşte V dediğimiz olay, hani ohm yasamız vardı ya, V eşittir I çarpı R'ye eşitti. E, V'sini bulduk, V toplamı. Toplam E M K veya toplam gerilimi yirmi altı idi. Şimdi dirençlere bakın arkadaşlar, tek kol, hani kollar ayrılmadığı için nasıl bağlı bunlar? Seri. E, pillerin iç direnci de yok. Onlar eğer burada küçük R'ler olsaydı onlar da seri olarak kabul edip devreye ekliyorduk dirence, eşdeğer dirence. Olmadığı için sıkıntı yok. üç, dört daha yedi, altı daha kaç yapacak arkadaşlar? on üç yapacak. O zaman benim eşdeğer direncim on üç. I'yi kaç bulurum buradan? on üç ile neyi çarparsam yirmi altı yapar? Bence ikiyi. Cevabımız iki olacak. Dikkat edin arkadaşlar, pillerde hani artı uçtan akımı çıkartın. O önemli. Söylemedi demeyin. İlerliyorum arkadaşlar.
Ee, bakalım. Burada da güç sorusu vardı arkadaşlar. Hemen gene bir hatırlatma. Hem soru çözüyoruz hem hatırlatma. Şimdi e, güç dediğimiz arkadaş P harfiyle gösteriliyor. Power'dan geliyor. Nereden buluyorduk? V'dan buluyorduk. V çarpı I. İşte V yerine I çarpı R yapıp formülü değiştirebiliyorsunuz. O size kalmış bir şey. Ben değiştirmek istemiyorum. Bu şekilde kullanacağım. Hatta aklınıza şöyle de kodlayabilirsiniz. V çarpı I eşittir P. Yani V I P şeklinde de kodlayabiliyorsunuz. Şimdi ekstra bir de şöyle yapalım. Enerjiyi de söyleyeyim size. Elektriksel enerji arkadaşlar Watt'ten bulunuyordu. Watt, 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 Watt ne diyorsanız artık. Şimdi bak P eşittir V çarpı I'di. V, I, V, I yerine getirip P yazarsanız enerjiyi neye eşit buluyorduk? Biz P'ta eşit buluyorduk. Yani P çarpı T'ye eşit buluyorduk. Bu da kenarda kalsın. Gücün birimi watt'tır. Gücün birimi watt. Enerjinin birimi her zaman joule kabul ediyoruz. Devam edelim bakalım arkadaşlar. Şimdi ben önce neyi soruyor bize? dört ohmluk. dört ohm hangisi? Şu. Bunun ben gücünü bulmam için V'sini ve I'sını bulmam lazım. Önce bir eşdeğer direncini bulalım biz bu devrenin. Sonra akımını bulalım. Ondan sonra geri kalan işlemleri yapalım tek tek. Şimdi rengi değiştirelim önce. Voltum kırk sekiz volt, tamam. Önce eşdeğer direnci buluyorum. dört, altı, on iki. Bakın üçlüde ne yapıyorduk? Önce ikisini yapıyorum. on iki ile altı kaç yapar? İkisi paralel. Çarpımları bölü toplamları yetmiş iki bölü on sekiz. O zaman bu ikisi kaç yaptı? yetmiş iki bölü on sekiz dört yaptı. E dört ile de dört birbirine paralel. Kaç yaptı burası? Ee, bir tanesini al ikiye böl. İki tane aynı olduğu zaman böyle yapıyorduk. iki yaptı. iki ile iki seri, seri halde o zaman bu ikisinin toplamı kaç yaptı? dört. Şimdi V eşittir I çarpı R yaptım. I çarpı R eş. Eşdeğer direnci biz dört bulduk. V'si kırk sekiz. Eşdeğer direncim dört. O zaman ana koldan çıkan akımı dört ile neyi çarparsam kırk sekiz yapar. Akımı kaç bulacağım o zaman? on iki amper. O zaman buradan gelen akım on iki amper. Şimdi on iki amperi bölüştürüyoruz arkadaşlar. Nasıl bölüştüreceğiz? on iki amperlik kısmı e, hepsinde ne yapıyorduk? Dirençle ters orantılı olarak bölüştürüyorduk. Bak şöyle şurayı hemen temizleyeyim. Burayı yaptık zaten. Şu kısmı temizleyelim hemen. Şimdi hepsinin ortak katı kaç yapar? on iki yapar. Sallıyorum ben buradan üç I'lık akım geçirirsem.
Buradan iki I'lık akım geçmek zorunda. Çünkü çarpımlarını on ikiye eşitledik ya ortak kat. Buradan da bir I'lık akım geçmek zorunda. E toplam buradan üç I buradan, iki I buradan, bir I da buradan toplam altı I'lık akım varmış. altı I da kaça eşit? Bak gelen kaç? on iki. on iki eşit. Eşittir on ikiymiş. O zaman her bir I'ya kaç amper düşecek diyorum? iki amper. E bakın yapıyorum hemen. üç I'de buradan altı amperlik akım geçiyormuş o zaman. E sallıyorum buradan dört amperlik. Bakın buradan da iki amperlik. Zaten toplamı kaç yaptı? on iki amper yaptı. Buranın voltu ne kadar yapar? V eşittir I çarpı R'ydi ya, bak burada var zaten. Burası da yirmi dört volt yaptı. E bize neyi soruyor? dördün gücünü soruyor. Gücü nereden buluyorduk? P eşittir V çarpı I'dan buluyorduk. V'si yirmi dört. Akım ne kadar? altı. altı ile yirmi dördü çarparsanız altı kere yirmi yüz yirmi. altı kere dört yirmi dört. yüz yirmi artı yirmi dört yüz kırk dört yaptı. Cevabımız Edirne oldu arkadaşlar. Dikkat edin, enerji sorsaydı da zaman verecekti. Zamanla çarpacaktık. Ha, bu arada zamanın birimini her zaman saniye alıyoruz. Unutmayın. Gücün biriminde watt alıyoruz arkadaşlar. Devam ediyorum. Mesela bakın bu da güzel bir sorudur. Üniversite sınavında arkadaşlar soruyorlar benzer sorulardan. Önceki yıllarda mesela şey sormuşlardı. Fatura hesaplama sormuşlardı. Dikkat edin ona. Orada da kilowatt saat işte bir enerji miktarını buluyorsun. Ona göre bir fatura çıkartıyorsun. Şimdi başlayalım. Ee, ne soruyor bize? R direnci kaç olmalıdır? İşte diyor gücü dört yüz seksen wattmış. Ben gücün formülünü biliyorum. Şu kenara yazayım. V çarpı I'de. V çarpı I. Tamam. dört yüz seksen wattmış. Potansiyel farkı yüz yirmi voltmuş. İşte burada bir R direnci var. Toplam pil işte üreteç iki yüz yirmi voltmuş. İşte ne diyor bize? R direncini soruyor. R direnci kaç olmalıdır? Birincisi e, V çarpı I için. Bakın V'si var, P'si var. I'yı bul-, bulabilirim buradan geçen I'yı. Şimdi P'si dört yüz seksen. dört yüz seksen. V'si ne kadar bunun? yüz yirmi. O zaman I'sı ne kadar olacak? Çarpı I dersen. Akımı ben buradan buldum. dört ampermiş. Akım dört amper. Tamam, böyle dört amper geçiyor yani. Bu zaten seri diğer R'de. Devam edelim şimdi. Bu iki yüz yirmi volt. Bakın bu kol iki yüz yirmi volt ise bu kol da toplam iki yüz yirmi volt olmak zorunda. E buraya yüz yirmi volt varsa bunun voltu ne kadar olmak zorunda? yüz volt. Seri bağlı çünkü. yüz volt. İkisinin toplamı toplamda iki yüz yirmi yapacak. E ben biliyorum V eşittir I çarpı R idi. E bakın voltu yüz.
E buradan dört amperlik akım geçiyor. Seri çünkü hepsinden aynı akım geçiyor. dördü yazdım. Eşittir dedik tabii ki. Çarpı R dedik. dört ile neyi çarparsan yüz yapar? Bence cevabım yirmi beş olmak zorunda. Bakın R'yi buldum. yirmi beş ohm olacak. Cevabımız Denizli olmuş oldu. Bu şekilde yaptım arkadaşlar. Bu soru güzel bir soruymuş. Sorulma ihtimali var. Üniversite sınavında da sorabilirler. Dikkat. Devam edelim bakalım arkadaşlar. İç direnç, iç dirençleri önemsenmeyen işte özdeş üreteçler ve beş ohmluk direnç şekildeki devrede kuruluyor. Her bir direnç, her bir üreticinin E M K'sı on voltmuş. on volt, on volt, on volt. Bu beş. Enerjiyi soruyor bize. Enerjiyi nasıl az önce göstermiştik. Enerji nereden bulunuyordu? Watt'tan bulunuyordu. Watt. Şimdi arkadaşlar ben bu direnci bir akım hesaplamam lazım. V'sini zaten hesaplayacağız yukarıda. Bakın dikkat edin. Bu ikisi düzgün bağlanmış. Bu bunlara ters bağlanmış. Bakın bu böyle akım yolluyor. Bu ikisi bu yönde akım yollayacak. Yani bu ikisini topla, bunu çıkart diyor senden. on artı on eksi on. Toplam voltum bu olacak benim. Ve pil haline şöyle getiriyoruz. Her zaman fazla büyük olanın dediği olur. Yani şu hale geldi. Bu kısım unutmayın uzun uç artıyı gösteriyordu. Toplamı ne yaptı arkadaşlar? yirmi volt değil pardon. Yanlış oldu. Ne kadar olacaktı? on ile onu topladım. Onu çıkarttım. Yani şu ikisini götürsen on volt olacak. E peki bakın direncim ne kadar benim? beş. Devrem bu halde. O zaman akımı V eşittir I çarpı R idi. Şuraya yazalım. V eşittir I çarpı R idi. Voltum on. Direncim beş. Akımı kaç bulacağım? iki ile neyi? iki ile beşi çarparsam on yapar. O zaman akımı kaç bulacağım? iki amper bulacağım. Yani buradan geçen akım ikiymiş. Burası tamamı yukarısı on voltsa burası da on volt oluyordu zaten. Hatta iki ile beşi çarparsanız zaten burayı gene on volt bulacaksınız. Evet arkadaşlar akımım da iki. Getirip yerlerine yazıyorum şimdi. Voltum ne kadar? on volt. Akımım ne kadar? iki. Ne demiş zaman için? Birim zaman. Bir saniye alın. Birim zaman. Birim zaman dedi bir saniye. Hani saniye cinsindendi ya. Ne kadar olacak çarpımları? yirmi, yirmi oldu. Birim ne oluyor her zaman arkadaşlar enerji dediği için? Jül olacak diyorum. Dikkat edin arkadaşlar enerji sorularına.
Şimdi gelelim bir iki tane de lamba parlaklığı çözelim. Şimdi arkadaşlar bu tarz bir devre verildiği zaman bu tarz bir devre verildiği zaman taktiğim şu, bu klasik kalıp bir soru. Yani her zaman karşınıza çıkacak bir soru. Ee, şimdi buradan normalde akımı çıkarttınız. Akım geliyor bu şekilde. Buradan geçti. Daha sonra iki kol ayrılıyor. E, şekildeki dirençler, yani lambalar özdeşse, buradan I akımı geçiyorsa, yani bu şekilde I akımı geçiyorsa, buradan da ne geçecek? I akımı geçecek. O zaman başlangıçta gelen, yani şuraya gelen, buradan geçen akımım ne kadar olmak zorunda? iki I. Peki bakın hani V eşittir I çarpı R diyorduk ya. I çarpı R. Formülüm böyle olsun. Şöyle diyorum o zaman. Rengi değiştirelim hemen. Şimdi bunun direncine de R derseniz eğer I çarpı R. Bunun voltu ne kadar olacak? Volt kadar. Bunun voltu bir volt kadar. Peki bu R'ydi, iki I geçiyor. O zaman bu ne kadar olacak diyorum? iki volt kadar. Peki devam ettirelim, hatta parlaklıkları kıyaslayın diyoruz. Direkt V'lere bakarak kıyaslayabilirsiniz. Öyle kıyaslamayalım da hani normal orijinalinde, orijinalinde hani parlaklık hangisi daha parlak yanar derse K L'den daha parlak yanar dersiniz de orijinalinde parlaklık arkadaşlar güçle doğru orantılıdır. Mesela I'yi parlaklık olarak kabul edersen doğru orantılıdır güç dersiniz. Yani gücü bulduğunuz zaman güçle ne eşitti? V çarpı I eşitti. Parlaklığı bulmuş oluyorsunuz. Kıyaslama yaparsa direkt V'lere bakıp yapabilirsiniz de siz gene bu şekilde orijinal hali bu. Şimdi K için bakıyorum arkadaşlar. I K diyelim. I K. V'si ne kadar yaptı? iki V. Geçen akım ne kadardı? iki I. L'ye bakıyorum. I L. E, V'si ne kadar? V kadar. I'sı ne kadar? I kadar. Akımı. Devam ettim. Sadeleştirmeleri yapalım arkadaşlar. I'ları götürün, V'leri götürün. iki çarpı ikiden kaç bulacaksınız? dört. Bu şekilde yapılıyor arkadaşlar. Dikkat edin. Söylemedi demeyin. Bence güzel bir parlaklık sorusudur. Lamba parlaklığı. Ama kıyaslama sorsaydı direkt şey yapabilirdiniz. Yani V'lere bakıp uğraşmazdınız. Ama burada oran istediği için yani güçle doğru orantılı şekilde hesaplamalarınızı yapın. Bir saniye arkadaşlar. Şöyle tamamdır. Şimdi arkadaşlar bu da benim sevdiğim tarzda bir soru. Burada ne yapacağız? Bu tarz bir soru gördüm. Bakın hani böyle ortası boş, sağda solda ampuller, piller garip bağlanmış. Ben şöyle yapıyorum, dinleyin. Ortaya sıfır volt dedim. Tamam mı? sıfır volt. Şimdi seyredin taktiği. Taktik güzel bir taktik. Nasıl yaptığımıza bakın. Sıfırdan ilerliyorum. Bakın pilin artı ucundan çıkmışım. Artı ucundan çıktıysam o zaman sıfır ile iki voltu topladım. Şu kısım iki volt. Artı iki volt. Boş tel. Burası artı iki volt. Bakın boş tel artı iki volt.
Şurası. Gene geldim sıfıra. Daha ilerleyemiyorum. Piller, e, ampullerin üzerinden atlayamıyorum. Bak sıfırdan buraya geçelim. Sıfırdan geldin. Eksi uçtan çıktığın için burası eksi üç volttur. Yani şu kısım da eksi üç volt, şu kısım da eksi üç volt. Aklınıza öyle kalsın. Devam ediyorum. Sıfırdan geldim. Bakın artı uçtan çıktım. O zaman buraya, buraya ne gelecek? Artı dört volt gelecek. Artı dört volt. E, boş tel. O zaman burası da artı dört. O zaman burası da artı dört. Şimdi bizim potansiyel dediğimiz olay, yani iki nokta arasındaki potansiyel farklı. Hani voltmetre dediğimiz, voltmetre neyi ölçüyor dediğimiz zaman. <coughs> Şimdi bu mesela hangisinden başlayalım? M'den başladım. İkisi arasındaki fark ne kadar? dört ile iki arasında ne kadar fark var? Bence iki, ikilik fark var. O zaman bakın bu M için. Mesela L'ye bakalım. L için ne kadar olacak? dört ile eksi üç arasında sayı doğrusu düşün arkadaşlar skala. Fark ne kadardır? Eksi üçten dörde giden kadar fark ne kadar? yedi volttur. K'ya bakalım arkadaşlar. Artı iki eksi üç. Fark ne kadar? beş volt. Bunlar bizim parlaklık kıyaslamamıza yeterli arkadaşlar. Kıyaslama yapıyoruz sonuçta. En fazla volt hangisinde var? L'de var. Yani L daha parlak yanacak. Daha sonra K. Daha sonra M. Büyükten küçüğe doğru sıraladım. Nerede var arkadaşlar? Hangi şıkta var? L, K, M, Ceyhan'da var. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi yirmi üçüncü soruda gene ışık şiddeti sorulmuş bize. Ee, şimdi iki yüz yirmi volt, yüz on volt, iki yüz yirmi volt pillerimiz var. Direkt, lambalarımız özdeş, yani dirençler özdeş. Ben bunlara, ben bunlara e, yüz on dirençlerine yüz on dersek yüz on. Bununki de yüz on olsun. yüz on olsun. yüz on. yüz on. Dirençler arkadaşlar, her birinin direncine yüz on dedik. Kuralım neydi Ohm yasası? V eşittir I çarpı R idi. I çarpı R. Bakın birincisi için V'si iki yüz yirmi. R'si yüz on ise buradan geçen akım ikidir. iki. E zaten burası iki yüz yirmi voltsa burası da zaten iki yüz yirmi volt olacak. iki yüz yirmi volt. Burayı iki amper bulduk. Yani buranın gerilimi neyse üst kolunda gerilimi olmak zorundaydı. Geldim. Alt taraf buradaki pil yüz on voltsa bunların her biri yüz on volt olmak zorunda. yüz on volt. Bu da yüz on volt.
E, buradan gelen akım ikiye ayrılacak. Şimdi bunun direncine yüz on demiştik. Voltunun yüz on çıkması için buradan da bir amper, buradan da bir amper geçmesi lazım. Yani bir kere yüz on direnci çarptığı zaman voltu verecekti. iki yüz yirmi volt. E bu ikisinin toplamı, yani üst kolun tamamı iki yüz yirmi olmak zorunda. O zaman her birine ne kadar düşecek diyoruz? yüz on yüz on düşecek. E, o zaman yüz on, yüz on, iki yüz yirmi buradan bir amperlik akım geçiyor arkadaşlar. Zaten bir ile yüz onu çarptığım zaman yüz onu bulacağız. bir amperlik akım geçti. Şimdi her birinin güçlerini hesaplayalım. Çünkü ışık şiddeti dediğimiz olay güçle doğru orantılıydı. Gücü de nereden buluyorduk? V çarpı, yani V'den buluyorduk. V I P diyorduk ya. V çarpı I'dan buluyorduk. Şimdi ops. Şimdi arkadaşlar şöyle rengimizi değiştirelim. Bunun akımı iki. Voltu iki yüz yirmi. O zaman burasını çarparsanız ne bulacaksınız? dört yüz kırk. Akım bir. Volt yüz on. Çarptığınız zaman ne bulacaksınız? yüz on bulacaksınız. Ee, bu akım bir. Volt gene yüz on. O çarptığınız zaman ne bulacaksınız? yüz on. O zaman sonucum ne oldu? K büyüktür. Parlaklık olarak L ile M eşit çıktı. Buna göre yorumlayalım. K lambasının ışık şiddeti L'ninkine eşittir. Yanlış. L lambasının ışık şiddeti M'ninkine eşittir. Doğru. K lambasının ışık şiddeti M'ninkinden büyüktür. Doğru. Cevabımız ne oldu arkadaşlar? iki ve üç. Hangi şıkta varmış? Denizli'de varmış. Devam ediyoruz şimdi. Şimdi arkadaşlar lamba parlaklığı artmıştır, azalmıştır gibi sorular vardı, var işte karşınızda. Bunu nasıl yaparız? Bir bakalım şöyle. <coughs> Pile herhangi bir değer verelim arkadaşlar. Sallıyorum ben on iki volt demek istiyorum. on iki volt güzel bir sayıdır. Çünkü yani on iki verdiğiniz zaman ikiye, üçe, dörde bölünüyor. Hatta altmış verirseniz beşe bile bölünebiliyor. Ona göre bir değer verebilirsiniz. on iki volt. Buranın tamamı on iki volt olacaktı. Bölüştürelim hemen. dört, dört, dört volt. Başlangıç durumlarında bu. Daha sonra özdeş pil aynı pil. Getirdim bak buraya on iki volt yazdım. on iki volt. Rengi değiştiriyorum şimdi. Şöyle diyorum. Burası on iki voltsa bu kol da on iki volt, bu kol da on iki volt olmak zorunda toplama. Paralellerde gerilimler eşit, unutmayın. on iki voltsa Z artık on iki volt. X ve Y kaçar volt oldu? İkisinin toplamı on iki volt olması için altı volt altı volt olacak. X ve Y. O zaman ne diyor? Parlaklıklar artmıştır. Başlangıçta hepsi ne kadardı? dört V idi. Şu an hepsi ne kadar? Bak altı V, altı V. Burası on iki V.
O zaman ne oldu? Hepsinin parlaklığı artmış oldu. Olayınız bu, bu şekilde yorumlayın arkadaşlar. Direkt V'lere bakıp yorumlayın. Eğer net bir sonuç istemiyorsa sizden gücü bulmanıza gerek yok. Direkt V'leri bulduğunuz zaman sıkıntı yok. Özellikle anahtarlı sorular falan karşınıza gelirse. Yani T Y T sınavında da soruyorlar sürekli bu lamba parlaklığı falan sürekli gelir arkadaşlar. Şimdi bir iki tane de mıknatıs bakalım hemen. Ee, K ve L mıknatısları verilmiş. İşte oluşan kuvvet çizgileri şekildeki gibidir. Nereden nereye doğru oluşuyordu bizim çizgilerimiz? N'den S'ye doğru. Yani kuzeyden güneye doğru. North South. N'den çıkıp S'ye girecek arkadaşlar. Unutmayın. Bak nereden çıkmış nereye girmiş. O zaman bu kutup N kutbu. E, bu kutup S kutbu. E, mıknatıslar her zaman iki kutuptan oluşuyordu. N ve S olmak üzere. O zaman burası ne oldu? S. Burası ne oldu? T. Başlayalım şimdi. Mıknatıslar serbest bırakıldığında birbirini çeker. N ve S unutmayın, zıt kutuplar her zaman birbirini çeker. Hani güzel kadının yanında her zaman tipsiz erkek oluyordu. Zıt kutuplar her zaman birbirini çeker arkadaşlar. Söylemedi demeyin. Tamamdır. X, X kutbu ile Z kutbu aynıdır. Bakalım X ve Z'ye bakıyoruz. Aynıymış. Doğrudur. X de S çıktı hatta. T kutbu S'dir. T kutbu bence N. Bu yanlış oldu. Cevabınız ne oldu arkadaşlar? bir iki oldu. Unutmayın. Unutmayın arkadaşlar. Hatta şu çizgiler birbirine hiçbir zaman değmezler. Çıktıkları ve girdikleri yüzeylere her zaman diktirler arkadaşlar. Kapalı eğriler şeklinde oluyordu. Unutmayın. Özellikleri bunlardı. Mesela az önceki kuraldan yola çıkarak nereden çıkıyordu? N'den çıkacak. N'den çıkacak. S'ye girecek. Unutmayın. Bak N'den çıkıp S'ye girmiş. Doğru. S'den çıkıp N'ye girmiş. Bu yanlış arkadaşlar. E bakın N S, N S, N'den çıkıp S'ye geliyor. Bakın N'den çıkmış S'ye giriyor. N'den çıkmış S'ye geliyor. O zaman cevabımız ne oldu? bir ve üç oldu. Bunun cevabı da. Devamında bakalım son sorumuz. Şimdi arkadaşlar bir mıknatıs, özdeş mıknatıslar verilmiş bize. Mıknatısın çekim gücü şöyle, hani elektriksel kuvvetle bağdaştırabilirsiniz. Aynı mantık. Elektriksel kuvvetle ne yapıyorduk? Şöyleydi. Bir sabitimiz vardı. K sabitimiz iki tane yükün birbirine uyguladığı itme veya çekme kuvvetini, hani artı artı itsin veya çeksin uygulanan kuvveti bulurken iki yükü çarpıyoruz. Yani Q bir çarpı Q iki bölü aralarındaki mesafenin, yani uzaklığın karesiyle. Bu mıknatıslarda da aynı mantık arkadaşlar. Yalnız burada yük yerine artık kutup şiddetlerine bakıyorsun. Özdeş mıknatıslarsa Q'lar eşit, yani e, kutup şiddetleri eşit.
Buna bakarak yorum yapacağız arkadaşlar şimdi. Mesafeler eşit. Bakıyorum mesafeler eşit. E, kutup şiddetleri de eşit. O zaman itme veya çekme uyguladıkları kuvvetler de birbirine eşit. Yani şöyle söyleyelim. Devamında. Mesela N kutbu bu demiri unutmayın arkadaşlar, mıknatıslar demir, nikel, kobalt üç tane maddeyi çekecekler. Yani mıknatısın iki tane kutbu vardı, N ve S. İki kutup da bu saydığım maddeler yani demir, nikel, kobaltı çekecek arkadaşlar. Kutubun bir önemi yok yani. Mesela N bu demiri çekecek. Ne ile çeksin? F kuvvetiyle çeksin. Bu mesafe bir birimlik mesafe. Bakın D kare. Hepsinde aynı. D'leri aynı. Kutup şiddetleri aynı. K'yı da sabit kabul edin arkadaşlar. Aynı mantıkla çözüyoruz çünkü. E buna da bakıyorum. O zaman bu da çekecek F. O zaman bu da çekecek F. Şimdi e, bu ikisi çekiyor birbirine doğru. Ne yapacak bu birbirini? Götürür. Çünkü ikisi de eşit şiddette zıt yönde kuvvetler. Bu ne yapacak? Sadece bu kalıyor geriye. O zaman bu demir hangi tarafa doğru hareket eder? Bu yönde hareket eder diyoruz. Cevabımıza bakıyoruz. Edirne diyoruz arkadaşlar. Söyleyeceklerimiz arkadaşlar bu kadar. En azından umarım çalışır ve bir şeylere yarar. Bir şeyler öğretebilmişizdir arkadaşlar. Görüşmek üzere. Takipte kalın. Kolay gelsin.